Aa, bir mesaj gelmiş. Hmm, yarışmamıza katılmak ister misiniz? Tabii ki de olur. Şöyle yazayım. <laughs> Ellerim küçük olduğu için kullanamıyorum biraz. Elimi kırdım yalnız. Hmm. Tamam, hallettim. Siz de mi buradaydınız mıcık?
Evet sayın seyirciler, şu anda Görgenur'un evine geldik. Gördüğünüz gibi Görgenur yazıyor.
Hoppala.
Ay Görgenur, ne oluyor evinizde?
Şöyle.
Tık tık tık.
Aa, geldiler gelme. Merhaba.
Merhabalar Görgenur Hanım.
Merhabalar. Merhabalar.
Görgenur Hanım, çok güzel gözüküyorsunuz. Yaşınız otuz iki mi gerçekten?
Sağ olun. Evet, yani daha düşük aslında, on iki falan.
yirmi beş y- çok genç gözüküyorsun gerçekten.
Sağ olun.
Ee, şimdi yarışmamız bir hafta içinde geçerlidir.
Aslında nasıl yani?
Yani bir hafta ormanda kalacaksınız.
Abi ben bu arada saçlarım çok güzel.
Ee, yanınıza yanınıza sadece beş tane eşya alabilirsiniz.
Benim narin.
En fazla beş tane.
Ne?
Yanınıza sadece beş tane eşya alabilirsiniz.
Tamam, hallederim. Bir dakika, size odamı çıkartayım.
Ve en fazla iki tane kıyafet alabilirsiniz.
Ne?
Bir hafta boyunca orada duşlarımız var ama bir hafta iki, yani bir hafta
Bir dakika. Kocacığım gelemem, burada beni zorluyorlar.
ee, işte kocanızı çağırmak falan yasak yani. Çünkü diğer yarışmacımız çok kararlı ve bence o sizi yenecek gibime geliyor bana.
Ne? Sen hayırdır kızım?
Ee, Yani çünkü hayır, beni bir dinleyin lütfen, yanlış anladınız beni.
Kızım sen hayırdır?
Diğer yarışmacımız beni bile dövdü kapımda.
Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
E, canım acımıyor.
Neyse hadi gelin odamı çıkartayım size.
E, tamam. Eviniz çok büyükmüş.
Şöyle gelin. Tabii öyledir. Hem burası benim odam.
Wow wow wow.
Burası da ikinci odam.
Evet, çok güzelmiş gerçekten.
Böyle. Yani çok az eşya var. Aslında daha çok eşya koymak istedim ama ellerim yetmedi.
Ee, şey evet.
Ne yapıyorsunuz?
Evet. E, e, ben Muhittin ay <laughs> Muhraz diğer yarışmacı işte onu biz ziyaret edeceğim.
Gidebilir miyiz? Kamyonumuz falan var mı?
Ondan sonra gelip alacağım size.
Tamam, görüşürüz. Muharrezim'de Muhammed'in evine geldik. <laughs> Tık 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 tık.
Gelin, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hmm, çok fit duruyorsunuz.
Teşekkür ederim. Ben Muhras Uzutum.
<laughs> Murasuzdum.
İsmi doğru söyle.
Murat Sustum yazıyor.
Evet.
Neden o zaman yanlış söylediniz?
Yaşım, yaşım otuz dört.
Ee, ben otuz bir sanmıştım.
Anladım.
<laughs>
Ee, her şeyi yapmakta hazırım. Diğer yarışmacıyı eleyeceğime yüzde yüz eminim.
Ee, o emin değil ama. Yani o sizi eleyeceğinden çok emin. Makyaj malzemelerini yüzünüze fırlatacakmış. Ne yapıyorsun?
Bak döverim ben seni.
Tamam, işlemiyor yalnız.
Nasıl acımıyor ben gerizekalı.
Aa, aa, bir dakika durun. Bir dakika. Bir dakika durun. <laughs> Bir dakika durun lütfen. Bir dakika yapmayın.
Sakin olun.
Lütfen, lütfen yapmayın lütfen.
Azıcık vurdum. Azıcık vurdum, sakin olabilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Ee, şimdi ben artık birilerini dövmek istiyorum.
Ee, başka ne var? Nasıl yani?
Ezik bay bay. Ben diğer yarışmacının evine git.
Kapıyı bile aç. Ay ne yapıyorsunuz Muzaffer Hanım? <laughs>
<laughs>
Adınız neydi acaba?
Murazustum.
Gidiyor.
Diyorum size gerizekalılar. Murazustum esmem. Murazustum Bey'le, ay hanımla yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Murazustum'u biraz güzel kullanıyorsunuz arabayı. Biliyorum canım benim. Ben araba kullanmayı babamdan öğrendim. Ee, <laughs> ne oluyor? Evet.
Babanız çok iyi öğretmiş galiba.
<laughs> Biliyorum. Birazcık tekerlekler çıktı. Wow.
Ateşler de çıkıyor. Yanıyorsunuz.
Şu şekilde. Evet, neyse, sıkıntı yok.
Hadi. Şimdi yeni yarışmacı, yarışmacınızın adınızı adını öğrenmek ister misiniz?
Sıkıntı yapmayın. Şu an ölmek üzereyiz. Farkında mısınız bilmiyorum.
Gene de söyleyeyim. Yarışmacımızın ismi Görgenur.
<coughs> O nasıl isim ya, görgüsüz gibi. Muhraza Sultan.
<laughs> Sesi Muhammed zaten. <laughs> Muhammedus Karabrus.
<laughs> İsmim Muhraza Sultan.
<laughs> Karabiber koymuşsunuz herhalde.
Ya abi çıkamıyoruz buradan.
<laughs> Yumurtaya karabiber atmışsınız biraz.
Evet.
Oha Muzaffer Hanım.
<laughs> Muhraza.
<laughs> Muhrazustum Hanım. <laughs> Evet, Muhrazustum Hanım bizi e, otobüse aldı ve otobüs kullanamıyor galiba. Şizofren galiba. <laughs> Gör, Görge Nur'un evi yirmi ikide.
Başka bir şey mi? Tamam, ben oraya hemen gidiyorum.
Ee, köye mi geldik acaba?
Hayır hayır, gelmedik gelmedik. İçin hızlı olacağız ve tabii kurallara uyacağız. Her zaman yoldan gideceğim.
Ee, burası değil yalnız. <clears throat> Çok iyi kullanıyormuşuz.
Susar mısınız? Ben biliyorum.
Kim öğretti?
Siz öğrettiniz. <laughs>
Babaannem mi öğretti?
Görgenur'un evi kaçtaydı?
yirmi iki. Gölge yalnız o.
Görgenur.
Size Muzaffer.
Muhzatatorum.
<laughs> Kendi adınızı bile söyleyemiyorsunuz.
Kendi evime gelmişim, pardon.
Hanımefendi.
Efendim.
Beyefendi.
Hanımefendi diyeceksin galiba.
Beyefendi. <laughs> Beyefendi. Nereye gidiyorsunuz? Yanınızdaki kim acaba?
Bilmiyorum.
<laughs> Neyse.
Yanımızda birisi mi var?
Evet, yanımızda birisi vardı az önce.
Neyse gidelim hala.
Tabletiniz kırılmış. Gölge Nur'un evine ne zaman varabiliriz?
Şu an varıyoruz galiba. Neredeydi?
yirmi ikide.
Burası mıydı ya?
Evet, atladınız orada.
Birisi geldi gitti.
Ya arkada arkada. Gerizekalı kız. <laughs> Efendim?
Kız mı?
Hanımefendi. Arkada. Um, ben ineyim en iyisi.
İnmeyin, ben park edeceğim.
<laughs>
Olmuyor.
O kadar güçlü kolları var ki.
Park ettim.
Ya ne yaptınız evime abi?
Arabayı park ettik be sus.
Bu ne biçim park etmiş şekli, gelin.
Aç kapıyı yiyorsa yiyorsa aç kapıyı. Açsana kapıyı kızım, açsana.
Bu kadar basit aslında. Kızım sen bana vuramazsın.
Vuruyorum işte, bir şey mi diyorsun?
Vuramazsın, ben seni döverim be. Dövdüm bile.
Ah sen beni dövemezsin.
Tamam, kavga etmeyin.
Tamam.
<laughs> Tamam. Gölge Nur Hanım. Efendim. Bu Muzaffer ay.
Muhraza yazı üstümde.
<laughs> Murazustum. Murazustum Hanım. Murazustum Hanım. Bu da Gölge Nur. Gölge Nur Hanım, bu da Müstesüstüm.
Ciddi misiniz?
Gölge Nur Hanım, Müstesüstüm otuz dört yaşındadır. Bana ne haber?
Saldır köpeğim. Saldır köpeğim.
Neyse hadi kar- karavanımızla gidelim. Evet, ben Gölge Nur Hanım'ı kucağıma aldım. Çok iyi bir kalpli olduğum için.
Hadi gelin, nereye gidiyoruz?
<laughs> Gölge Nur Hanım çok güzelsiniz. Anne dediniz? Hiçbir şey demedim.
Bence güzelim değil mi?
Efendim? Siz biraz... E, yalnız ben gay değilim.
<laughs> Yalnız ben erkek sayılırım.
<laughs> Nasıl yani?
Değilim ben erkek abi. Erkek erkek mi?
Neyse Gölge Nur Hanım çok güzel. Efendim? Yok bir şey.
<laughs>
Oh, bismillah.
Bir saniye.
<laughs> Cinler çarptı arabayı galiba. Ders ders gidiyoruz.
Ben şu şekilde şöyle gitmek istedim de.
<laughs> Yalnız siz neden kullanıyorsunuz?
Ne?
Siz neden kullanıyorsunuz?
E, bilmiyorum, ehliyetim de yok.
Bir dakika. Benden uzun olmazmış. Kamp neredeydi?
Bu araba neden bu kadar yavaş acaba? Neyse biz oraya gidelim hemen.
Size, size göre yavaş, bana göre yavaş.
Gidelim.
Muhittin Bey ne yapıyorsunuz? Susun be. <laughs> Muhittin değil lazım benim. Muhittin Bey ne oldu size? İsmim Muhittin değil lazım. Ben Muhittin. Geliyorum. Ben Muhaza Muras. Geliyorum.
Ding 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 ding. Ay kapıyı açıldı. Ding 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 ding. Ben Görgenur. otuz iki yaşındayım. otuz iki yaşındayım. Burcum lastikler. Ve harika bir kişiliğe sahibim.
Kimse kazanmadı. Oyun bitti. Bay bay.